Ekrem İmamoğlu ile ilgili bir yeni dava daha var. Biliyoruz, şimdi özetlediğim gibi basın toplantısı sonrasında bilirkişi Turbun Büyüğü basın toplantısıydı. Cumhurbaşkanı Erdoğan daha öncesinde Turbun Büyüğü vurgusu yapmıştı. Buna istinaden de toplantının ismi de bu olmuştu. Bilirkişi ya da işte özellikle yargıda e, yargı mensuplarının etkinliğini ve üzerinde baskı oluşturarak etkinliğinin kırılması gibi e, değerlendirmeler de yapıldı. Buradan siyasi yasak gelir mi? Birazdan da muhalefet içerisindeki dengeleri nasıl etkiler diye konuşacağız.
Şimdi e, sonuçta hazırlanan iki iddianame var. Birincisi biliyorsunuz Akın Gürlek ve ailesi hakkında kullandığı ifadelerle ilgili yedi yıl dört aya kadar hapis cezası istenen bir iddianameydi ve terörle mücadelede yer almış kişileri hedef gösterme e, üzerinden ifade edilmişti. Orada da yine sonuçta e, siyasi yasak isteniyor. Siyasi yasak zaten e, bir kişi siyaseten, e, siyaset içerisindeki kişiler hakkında belli bir limitin üzerinde hapis cezası talep edildiğinde otomatik olarak e, siyasi yasakta istenmiş oluyor. Onu ayrıca yani e, savcı ve ben şu cezayı istiyorum, onun üstüne de işte siyasi yasak getirilsin tarzında bir talepte bulunmuyor zaten. Otomatik olarak kanunen öyle olmak zorunda. Bugün ifade ettiğiniz yeni iddianame, hazırlanan iddianamede bilirkişiyle ilgili zaten ifade etmiştiniz, saçıl, e, satılmış Büyük Can'a Yakın'la ilgili o Turp'un Büyüğü adı altındaki basın toplantısında söyledikleriyle ilgili e, hedef göstererek yargı görevini yerine getirmeyi etkilemeye teşebbüsten iddianame hazırlandı.
Hı hı.
Bu kez iki yıldan dört yıla kadar hapis cezası isteniyor. Şimdi aslına bakarsanız bu davaları hukuki çerçeveden değerlendirmek mümkün. Bunu elbette ki hukukçular yapar ama, yapar ama e, Ekrem İmamoğlu dahil tüm siyasi çevreler e, bu işi zaten hukuk çerçevesinde bırakmamakta kararlı.
Hı hı.
Zaten öyle de bir niyetleri yok. E, en başından beri birinci dönemi dahil Sayın Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanlığını kafasına koymuş. Daha seçildiği ilk günden itibaren İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan ziyade Cumhurbaşkanlığı'nın altyapısını hazırlama çalışmalarını e, devam ettirdi ta ki bugüne kadar. Geçtiğimiz Cumhurbaşkanlığı seçiminde unutmayalım, Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında Mansur Yavaş'la birlikte Cumhurbaşkanı Başka, Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak onun yanında e, seçim çalışmalarına katıldılar, ekranlara çıktılar, e, konuştular. Hatta seçim gecesi de yine e, e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun sözcüsü gibi Ekrem İmamoğlu yanında da Mansur Yavaş'la bir takım açıklamalar yaptı. İşte sonuçlar şu tarafa gidiyor, e, kazanıyoruz tarzında. Yani aslına bakarsanız yaklaşık altı yıldır Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanlığı adaylığı ve Cumhurbaşkanlığına giden yolun taşlarını döşemeye çalışıyor.
Geçmişte Cumhurbaşkanı, buyurun.
Özellikle döşemeye çalışıyor altı yıldır iki bin on dokuz itibariyle ama e, tek başına da yapmıyor sanırım.
Evet.
En nihayetinde e, her dava daha da güçlü bir lider haline gelmesine zemin hazırlıyor mudur?
Şimdi burada şöyle bir şey var. Bakın, e, Türk milleti hep mağdur.
Çünkü bunu neden söylüyorum? Siyasiler de AK Partili e, siyasiler de özellikle bu noktaya dikkat çekiyorlar.
Evet.
Özellikle eski e, AK Partili siyasetçiler.
Tam da bunu söylemeye çalışacağım. Şimdi şöyle bir algı var. E, gerçek de var aslına bakarsanız. Türk milleti mağduru, mazlumu sever ve yardım eder, destekler. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geçmişte bir şiir okuduğu için e, hapishanede yatması ve ardından Cumhurbaşkanlığına e, giden süreci yaşaması bir anlamda Ekrem İmamoğlu'nun e, bu çerçevede biraz daha heyecanlı olmasını sağlıyor aslına bakarsanız. Şimdi geçmişten bir fotoğraf hatırlatacağım size. E, Kemal Kılıçdaroğlu Almanya'dayken biliyorsunuz Saraçhane'de Ekrem İmamoğlu ile ilgili bir e, bu e, dava meselesi söz konusu olduğunda e, Meral Akşener gidip kendisine destek vermişti. Daha sonra işte Kemal Kılıçdaroğlu ile Meral Akşener'in yollarının ayrılmasına sebep olan ilk aşamaydı o. Orada da sanki e, hakkımızda dava açılacak diye üzülmek yerine sevinen bir Ekrem İmamoğlu ve e, Meral Akşener vardı. Niye? Hakkında dava açılırsa olur da bir de hapse girerse e, siyaseten e, millet destekler, daha da güçlenir algısı var. Geçtiğimiz e, süreç içerisinde C H P ile ilgili her olayda Ekrem İmamoğlu bu benimle ilgilidir diye tüm siyasi davaları göğüslemeye çalışıyor. Yani aslında hedef benim, beni ekart etmeye çalışıyorlar, Cumhuriyet Halk Partisi değil. İşte ben mazlumum, ben mağdurum demeye çalışıyor. Bu da e, topluma karşı o mağduriyet algısıyla e, kendi alanını açmaya dönük. Şimdi yaşanacak e, bir süreç var biliyorsunuz. E, başlıyor bugün yarın. E, bir ön seçim olacak C H P'de Cumhurbaşkanlığı adaylığı için.
Evet.
Şimdi bu davalarla ilgili Ekrem İmamoğlu'nun e, şöyle bir e, e, hamleye yaptığı düşünülüyor. Yani davaların geleceğini zaten biliyordu. Bir takım sıkıntılar var. E, C H P'li belediyelerle ilgili özellikle sıkıntılar var. Bunları biliyor. Beraber çalıştığı belediyeler, işte Esenyurt Belediyesi, Beşiktaş Belediyesi, yarın öbür gün belki e, yine Beylikdüzü Belediyesi'nde olanlarla ilgili zaten e, süreçler ilerleyecek. E, bunlara karşı ön almak için bir an evvel ortada seçim yokken daha iki bin yirmi sekize kadar süreç devam edecek, e, seçime zaman varken Ekrem İmamoğlu'nun bir an evvel C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı olmak istemesinin sebebi E, bu davaların aslında kendi önünü kapatmak için e, hükümetin ya da iktidarın planladığı siyasi davalar olduğu algısını topluma yerleştirebilmek. Onun için de bir an evvel resmi olarak C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı olmaya çalışıyor Ekrem İmamoğlu. Bu manada işte e, Mansur Yavaş'la ilgili süreci zaten biliyorsunuz. E, ben e, bireysel olarak şunu söyleyebilirim net bir şekilde. Daha önce de bunları zaman zaman konuşmuştuk başka kanallarda, başka dostlarla. E, bana göre Mansur Yavaş öyle ya da böyle. Eğer Ekrem İmamoğlu C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı olursa başka partiden, eğer olamazsa siyasi yasak gelirse Ekrem İmamoğlu'na C H P'den Cumhurbaşkanı adayı olacaktır. Yani Ekrem İmamoğlu aday da olsa Mansur Yavaş başka bir alternatif üzerinden Cumhurbaşkanı adayı olacaktır. Şimdi şöyle bir gerçek var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanlığından bahsediyoruz. Herhangi bir faninin bu büyük makamı öyle elinin tersiyle itebilme gibi bir şansı yok. Herkes ister tabii ki Cumhurbaşkanı olmayı. Şimdi şartları da değerlendirdiklerinde e, kimilerine göre Ekrem İmamoğlu'na göre Mansur Yavaş daha geniş kitlelerden oy alabileceği için daha avantajlı. Mansur Yavaş'a sorarsanız anketlerde ben Ekrem İmamoğlu'ndan daha önde çıkıyorum diyor ki Ankara'yı da böyle kazandık diyor. Ekrem İmamoğlu biraz daha farklı. Orada Özgür Özel üzerinden Özgür Özel'e senin genel başkanlığına halel getirmeyecek şekilde ben de Cumhurbaşkanı adayı olabilirsem diye bir e, birliktelik görünüyor. Ama Mansur Yavaş sanki daha e, Kemal Kılıçdaroğlu'yla ve onun tarzıyla hareket ediyor gibi e, görünüyor. Gelecekte e, yaşayacağız zaten. Bunu hep beraber görebiliriz. Burada süreci...
Şaibeli kurultayla ilgili soru sormak isterim o halde.
Heh.
Kritik bir yer çünkü. Birçok soruşturma açılıyor.
Evet.
Adaylar Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasak gelse dahi güçlü bir diğer adayı daha var. Ee, olmadığı Genel Başkan Özgür Özel e, o dalgayla, o gelen siyasi yasak dalgasıyla bir anda zaten lider e, konumuna gelmiş duruma gelecek diye düşünüyoruz. En azından bir medya mensubu olarak, iletişim uzmanı, yani iletişim eğitimi almış bir insan olarak bunu en azından görebiliyorum. Kamuoyunda neler yaşanabileceğini de görebiliyorum. Ee, hiç potansiyeli olmayan ya da onlar kadar güçlü olmayan aday bile Ekrem İmamoğlu'na getirilecek bir siyasi yasakla e, seçilme ihtimali çok çok yükseliyor. Ama e, bir de şaibeli kurultay ifadesi ve ardından bununla ilgili soruşturma. Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin eski başkanının e, özellikle du- suç duyurusunda bulunması ve buna benzer e, birçok handikapı var. Yani bir de o kurultayın iptal olması durumunda neler yaşanacak?
Şimdi e, biraz önce söylediğiniz nokta e, tabii ki e, önemli.
Mümkün müdür bilmiyorum ama.
Çünkü bakın bir önceki genel başkan, yani sadece Cumhurbaşkanı Erdoğan söylemedi. Kemal Kılıçdaroğlu da kurultayın şaibeli olduğunu söylüyor.
Birçok e, yine delege de o dönem e, Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyen delegeler de e, şaibeli kurultay olduğunu söylüyor. E, arkasından Lütfü Savaş'ı söylediniz, çok doğru, bugün C H P'den ihraç edildi. Zaten e, yeniden belediye başkan adayı gösterilmesi çok e, sıkıntılı bir süreçti. Bir kesim istemedi onu, çok mücadele etti. En sonunda göstermek zorunda kaldılar. Seçimi kaybetti. Ondan sonra da işte yaptığı açıklamalardan dolayı ihraç edildi. E, e, bakın Lütfü Savaş e, dava açtı. Onu söyleyelim. O dava devam ediyor zaten. Dava açtılar. Yani şaibeli kurultay olduğuna dair davayı açtılar ve o kurultayın iptal edilmesini istiyorlar. Eğer iptal edilirse zaten e, C H P bir de kurultay yapmak zorunda kalacak. Yani şu anki yönetim düşecek ve bir kurultay yapmak zorunda kalacaklar. O zaman belki işte Ekrem İmamoğlu mesela e, aday olabilir. Kemal Kılıçdaroğlu muhtemelen aday olacak zaten. Ekrem İmamoğlu da olabilir. Özgür Özel isterse Özgür Özel olabilir. Bugün zaten konuşulan şu, e, partiyi Özgür, Özgür Özel değil, Ekrem İmamoğlu e, yönetiyor. Bu arada biraz önce söylediğinize bir şey ilave etmem gerekir. Haklısınız. E, yani e, siyasi yasak davası C H P'ye karşı toplumun biraz daha hassas davranmasını ve destek vermesini getirebilir. Ama biz bir şeyi gözden kaçırıyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hapse girmesini e, ve arkasından da Cumhurbaşkanlığına giden yolun açılmasını e, konuşurken e, o açılan davanın haklı mı haksız mı olduğuyla ilgili ve içeriğiyle ilgili de bir bakmak lazım, benzeşme var mı diye. O gün sadece bir şiir okudu diye e, hapse atılan bir e, Tayyip Erdoğan vardı. Bugün Ekrem İmamoğlu ile ilgili davaların eğer topluma iyi anlatılırsa içeriğinin ne olduğu, e, nasıl olduğu, hangi niyetle yapıldığı, ben aynı etkiyi göstereceğini açıkçası düşünmüyorum. Bunu bu kadar net söyleyebilirim.
Peki. Teşekkürler Fahrettin Damga, yayına katkılarınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkürler.